Selam. WandaVision'ın sekizinci bölümünü sizin için inceledik. Çok fazla detay ve kafa karıştıran şey var. Şimdi daha fazla beklemeden intro gelsin, siz de beğenip abone olmayı unutmayın. Dizinin başında bin altı yüz doksan üç yılına gidiyoruz ve Agatha'nın Cadı Meclisi tarafından cezalandırılırken oradaki herkesi öldürmesini görüyoruz. Bunlardan biri de annesi, yani meclisin lideri veya yetkilisi. Böylece Agatha'nın kolyesinin nereden geldiğini de görmüş olduk. Daha sonrasında Wanda ile kaldığı yerden devam ederkenki tavrı, büyü temeli üzerine konuşması ve nasıl bilmezsin diye sorgulaması bize bir yerden tanıdık geldi. Evet, çizgi romanda Wanda'ya hocalık yapmıştı. Buradaki tavrı da bir şeyler olacağının kanıtı gibi. Sonradan anlıyoruz ki bu aslında bir kıskançlık savaşı. Agatha güçlerinin kontrolsüzlüğü yüzünden cezalandırılmış, dışlanmış ve yıllarca disiplin ve çaba göstererek Wanda'nın saniyeler içerisinde yaptıklarını anca yapabilmiş. Wanda'nın bu kadar zor şeyleri en ince ayrıntısına kadar nasıl yaptığını öğrenmek istiyor. Agatha, Wanda'yı anılarına geri götürdüğünde babasıyla olan kısımda anlıyoruz ki Wanda'nın yarattığı dünyadaki elliler altmışların dizi film konsepti babasının satmak için getirdiği D V D'lerden geliyormuş. Hatta oradaki sitcomları direkt olarak kopyalamış. Küçükken de çok akıllıymış bizim cadı. Wanda ve Pietro'nun Hydra'ya gönüllü katılmasının sebebi küçükken yaşadıkları savaşta kullanılan Stark silahları yüzünden ailelerini kaybetmeleriydi. O sahnede düşen bombada Stark Endüstri yazmasının sebebi de bu. Agatha'nın amacı ise Wanda'nın anıları arasında seyahat edip aynı şeyleri yaşatarak nasıl bu kadar büyük bir güç elde ettiğini öğrenmek. Bunun için tüm travmaları ona tekrar yaşatıyor. Loki'nin asasını görmek güzeldi. Tesseract'ın Wanda'ya tepki verdiğinde çizgi romandaki kostümlü halini görmesi tuhaftı. Sonsuzluk taşlarından biriyle olan teması Wanda'nın güçlerini daha da tetiklemiş olabilir. Bu anılar arasında gezerken Wanda'nın her döneminde eskilerden sitcomlar izlediğini görüyoruz. Bu Westview'ı daha mantıklı bir hale getiriyor. Wanda Sword'a gittiğinde Vision'ın bedenini tek parça göreceğini sanıyordu ama parçalanmış Vision'ı görünce yaşadığı şok mükemmeldi. Bu kız kafayı yemesinde ne yapsın? Dünya hassas kalpler için cehennemdir Wanda. Wanda'nın neden Westview'u seçtiğini de öğrenmiş olduk. Aslında orası Vision'ın seçtiği yerdi. Wanda'nın gerçekliği yaşadığı ağır travmalar yüzünden değiştirdiğini biliyorduk ama bunu göreceğimizi düşünmemiştik. Wanda nasıl Scarlet Witch'e dönüştü? Bu bölümde hem bunu hem de yaşadığı acıları tamamen öğrenmiş olduk. Hayward ise sadece milyon dolarlık Vibranium'un peşinde. Wanda, Vision dahil her şeyi yeniden yarattı, Agatha her şeyi gösterdi ama bölüm sonunda çocukların gerçek olmadığına dair herhangi bir şey olmadı. Çünkü Wanda gerçekten çocukları doğurmuştu. Agatha onları kullanarak Wanda'ya diz çöktürecek olabilir. Birden fazla olasılık var ve neler olacak kestiremiyoruz. Wanda'nın Vision'ı kendi bedeninden gücüyle yeniden yaratmış olması bizi çok şaşırttı. Biz Wanda Sword'u bastığında Vision'ın parçalanmış vücudunu aldı sanmıştık. Hatta önceki bölümlerde o şekilde kurgulanmış görüntüler vardı. Vision'ın Westview dışında parçalara ayrılmasının sebebi de bu olabilir. Çünkü bedeni hala farklı bir yerde.
Bu yüzden dizinin sonunu izlemeniz çok önemli. Dizinin sonundaki after credits'i izlemeyi unutmayın. Wanda iyice kontrolden çıkacak ama karşılaşacağı şey onu nasıl etkiler bilemiyoruz. Gözden kaçırdığımız şeyler varsa yorumlarda belirtebilirsiniz. Video hoşunuza gittiyse beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın.